Evet arkadaşlar, bugün kızımız Masal ile bacak açma antrenmanı yapacağız. Masal, birinci hareket olarak sırtını duvara tam daya. Evet, bacaklarını da daya kızım. Bacaklarını da daya. Eller yerde, yarım bacak açıyoruz. Evet, yarım bacak açıyoruz, sırt dik. Direkt karşıya bakıyoruz. Bacaklarımızın arkası gergin bir şekilde kalçayla beraber duvara dayanması gerekiyor. Sırtımız da dik bir şekilde. Önce 30 saniye düz duruyoruz. Sonra sağa doğru 30 saniye duruyoruz. Evet. Burnumuzu dizimize değdirmeye çalışıyoruz. Sonra diğer tarafa doğru dönüyoruz. Aynı şekilde kalça duvara dayanacak. Burnumuzu dizimize değdiriyoruz. 30 saniye de burada bekledikten sonra tekrar ortaya doğru 30 saniye. Bacaklarımız iyice ısındıktan sonra yavaş yavaş aynı pozisyonda bacaklarımızı açmaya devam ediyoruz. Bunu günlük tekrar edersek sizin vücudunuzun yapısına göre bir ayla birkaç ay arasında bacak açmayı gerçekleştirebilirsiniz. Bu bizim birinci hareketimiz. Şimdi bacak açmak için ikinci hareketi uyguluyoruz. Bu sefer kalçamız duvara yapışık, bacaklarımız duvardan az uzak şekilde. Bacaklarımızı yarım açıyoruz. Ellerimiz yerde. Ayaklar duvardan uzak. Popomuz duvara yapışık. Biraz daha bacağı açıyoruz kızım. Evet, bekliyorsun. Düz karşıya bakıyorsun. 30'ar saniye durup bacakları biraz ısıttıktan sonra yavaş yavaş bacaklarımızı aynı şekilde açıyoruz. Orada bekle. 30 saniye sağa dönüyoruz. Kalçayı duvardan ayırmadan 30 saniye sola dönüyoruz. Tekrar 30 saniye ortaya. Sırtımız dik duracak. Evet. İkinci antrenmanı da bitirdikten sonra tekrar yavaşça ayağa kalkıyoruz. Şimdi üçüncü tekniğimizde sağ bacağımız ileride, sol bacağımız geride, çapraz bir şekilde açıyoruz. Bacağı açalım kızım.
Öne doğru uzattığımız ayak ucumuz yukarı bakacak. Arka ayak ucumuz yere bakacak. Az ileri kayabilirsin kızım. Evet. Öne doğru yaparken yüzümüzü kapanıyoruz. Burnumuzu ayağımıza vurmaya çalışıyoruz. Ayak ucumuzu da kendimize doğru çekiyoruz. 30 saniye bekledikten sonra dik duruyoruz. Kafamızı geriye doğru uzatıyoruz. Evet. 30 saniye de bu şekilde bekliyoruz. Aynı hareketi diğer bacakla da tekrar devam ettiriyoruz. Yeterli kızım. Teşekkür ederim. Her gün yeteri kadar ısındıktan sonra bu antrenmanı birkaç sefer tekrar ederseniz bacağınız yeterli seviyede açılacaktır. Teşekkür ederim.